Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine farklı bir video ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz Berachain üzerinde yapılacak testnet işlemleri. Yine gerçekten önemli bir proje. Daha önce Twitter üzerinde sizlerle bu işlemleri paylaşacağımıza dair tweet paylaşmıştık ve projenin önceki finansman turları ile ilgili sıkça içerikler paylaşmıştık. Bu proje neden önemli diyecek olursanız, projemiz EVM uyumlu Cosmos üzerinde geliştirilen Proof of Liquidity konsensusu çevresinde oluşturulan yeni bir Layer 1 blockchain projesidir. Berachain daha önce 420 milyon dolarlık bir değerleme ile 42 milyon dolarlık önemli bir fon toplamıştı. Bu finansman turunda Polychain Capital, Shaima Capital ve Robot Ventures gibi önemli isimler yer almıştı. Biliyorsunuz ki Cosmos tarafında geliştirilen projeler gerçekten son dönemlerde adından sıkça söz ettirerek güzel airdrop dağıtımları da yapıyor. Bunlara bir örnek verecek olursak Celestia gerçekten proje hem güzel airdrop atmıştı hem de token performansı olarak yatırımcısını memnun etmişti. Ayrıca Celestia'nın tokenını stake edenler farklı projelerin airdroplarından faydalanabiliyor. Bu nedenle Cosmos üzerinde oluşturulan projelerde testnet ve diğer işlemlerin yapılmasının yanı sıra Atom ve TIA gibi coinleri stake ederek yine bu alanda çıkarılan yeni projelerden airdrop fırsatı kazanma elde edebilirsiniz. Örnek verecek olursak yakında piyasaya sürülecek Dymension projesi TIA ve Atom stakerlarına airdrop duyurmuştu. Bu nedenle Berachain özelinde de Atom ve TIA gibi tokenları stake etmek airdrop açısından önemli bir etken olabilir. Biz bununla alakalı daha önce bir video çekmiştik. Bu videoda sadece Berachain üzerinde yapılacak testnet işlemlerinden bahsedeceğiz. Önemli olduğu için hızlıca sizler için bu işlemleri göstereceğim. İhmal etmemek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Layer 1 odaklı projeler testnet kullanıcılarını da güzel şekilde ödüllendirebiliyor. Bu nedenle dilerseniz hızlı şekilde testnet işlemlerine başlayabiliriz. Bu testnet işlemi için öncelikle bizim bir MetaMask cüzdanına ihtiyacımız var. Daha sonrasında bu site üzerinden test tokenları talep etmemiz gerekiyor. Biz video açıklama kısmında gerekli bağlantıları bırakacağız. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi hızlıca bu site üzerinden test tokenları talep edeceğiz. Öncelikle hızlı şekilde MetaMask cüzdan adresimizi kopyalıyoruz. Ardından sitemiz üzerindeki wallet adres kısmına yapıştırarak tokenları talep ediyoruz. Genelde test tokenları hızlı şekilde geçebiliyor ama işlem yoğunluğuna göre bu süre biraz uzayabilir. Bu nedenle endişelenmeyin arkadaşlar. Test tokenlarınız geçecektir. Test tokenları talep ettikten sonra site alt kısmında kalan platformlardan birkaçını test edeceğiz arkadaşlar. İlk sitemizle başlayalım. Buradan hızlıca sağ üst kısımdan cüzdanımızı bağlıyoruz. Bu arada ben daha önce bu platform Üzerinden cüzdan bağladığım için Berachain RTO test ağına otomatik olarak eklemiştim. Siz de cüzdan bağlamadan önce ağa otomatik olarak ekleyerek siteye cüzdanınızla bağlanabilirsiniz arkadaşlar. Cüzdanımı bu şekilde bağlıyorum. Gördüğünüz gibi bağlantı işlemi tamam. Cüzdanımı platforma bağladım. Gördüğünüz gibi test tokenlar cüzdan üzerinde gözüküyor. Şimdi burada yapacağım işlem bir swap işlemi gerçekleştirmek. Hemen hızlıca bir swap işlemi yapalım. Bir miktar Bera STG USDC token swapleyeceğim arkadaşlar. İşlemime onay vereceğim. MetaMask üzerinden işlemi onaylıyorum. Bu işlemi gerçekleştirdim. Dilerseniz işleminizi görüntüleyebilirsiniz. Bu platformda Bera ve STG USDC tokenlar arasında swap işlemi gerçekleştirdik. Sonrasında diğer platformumuzu kullanmaya geçiyoruz. Honey platformu üzerinde STG USDC ve Honey tokenlarını swapleyeceğiz arkadaşlar. Bizde kaç adet varmış? Hemen sağ üstten cüzdanımızı bağlıyoruz hızlı şekilde. Bizde 10 adet STG USDC varmış. Hızlıca mintleyelim. İşlemimi hızlı şekilde onaylıyorum. Gördüğünüz gibi işlem gerçekleşti. Honey tokenları aldığımıza göre bu işlemden sonra farklı bir platform üzerinde Honey token borç vereceğiz arkadaşlar. Hızlıca o siteye gidelim. Sağ üstten hızlıca cüzdanınızı bağlayın. Burada Honey tokenlarını bu lending platformunda borç vereceğiz arkadaşlar. Supply kısmından ben burada 9 adet içeriye atacağım arkadaşlar. Hızlıca MetaMask üzerinden işlem onayımızı verelim. Harcama limitini ayarladık. Onaylıyoruz. Supply diyoruz. Buradan işlemi onaylıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu işlem de gerçekleşti. Gördüğünüz gibi yatırdığımız Honey tokenlar Your Deposit kısmında gözüküyor arkadaşlar. Burada borrow da yapabiliriz ama biz zaten içeriye borç verdik. O nedenle bu işleme gerek yok. Böylece şu ana kadar 3 platformu kullanmış olduk. Hızlıca swap işlemleri yaptık. Lending platformunu kullandık. Bunun dışında site üzerinde farklı platformlar da var. Ben hızlıca 3 platform kullandım. Dileyenler diğer platformları da kurcalayabilir. Bu işlemlerin dışında hızlıca yapabileceğimiz farklı işlemler olarak Galxe üzerinde görevler var. Hızlıca sizler için bunu da göstereceğim. Öncelikle hemen takip ediyoruz Berachain'i Galxe üzerinden. Daha sonra buradaki sosyal medya görevlerini yaparak puan toplayacağız. Ardından bu topladığımız puanları claimleyeceğiz. Ben zaten takip ediyordum. Twitter retweet yapmamız isteniyor. Burada siteyi ziyaret ettik. Geri dönüp işlemi onaylayın. Bu işlemi de hızlıca geçiyoruz. Projenin de Discord serverına katıldık. Bunu da geçelim. Burada Discord serverına katılım görevi onaylanmadı arkadaşlar. Sanırım rol istiyor. Bu rol için de Discord tarafında aktif olmak lazım diye biliyorum. Onun dışında hemen hızlıca diğerlerini tamamlıyoruz. Ayrıca aşağıdaki işlemlerden onar puan kazanabiliyoruz. Ben zaten sizler için bu işlemleri videonun başlangıç kısımlarında anlatmıştım. O yüzden gördüğünüz gibi aynı cüzdan adresimle siteye bağlandığım için işlemler onaylanmış gözüküyor. Onun dışında hızlıca quiz var. Bu quiz'i tamamlayalım. İlk cevabımız C. Sonraki cevabımız D.
Dördüncü cevabımız yine D. Ve son olarak da A kısmıyla quiz'i sonlandırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi quiz de onaylandı. Buradan max 90 puan alabilirdik ancak ben Discord tarafında rolüm olmadığı için bunu geçemedim. Sanırım Discord tarafında biraz aktif olmak lazım. Buna daha sonra bakarım. Daha sonra aşağıdaki claim kısmından puanlarınızı claim edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben buradan 70 puanı claim ettim. Hızlıca bu işlemi de tamamlamış olduk. Temelde hızlıca bu video üzerinde sizler için projeden bahsettim. Daha sonra testnet işlemleri ve Galxe üzerinde yapılacak görevleri kısaca anlattım. Proje önemli. Video başında bahsettiğim gibi Cosmos tarafında oluşturulan Layer 1 blockchain projeleri hem airdrop anlamında tatmin edici oluyor hem de projelerin tokenları değerli oluyor. Bu nedenle hızlıca işlemleri tamamladık. Ayrıca projenin Discord kanalını takip ederek o tarafta gelecek yeni Discord rollerini alabilirsiniz ilerleyen dönemde önemli olmasına karşı. Buna ek olarak yine bu proje özelinde TIA ve Atom stake'leri önemli olabilir. O taraftaki kullanıcılara da proje tokenları piyasaya sürdüğünde bir airdrop duyurabilir. Biz yine erken aşamada testnet işlemlerini tamamlamış olduk. Video genel hatlarıyla bu kadardı. Şimdiden herkese kolay gelsin. İyi günler.